Evet, Borsa İstanbul'da yatay negatif bir açılış gerçekleşiyor. Bugün 11.049 puandan açılışımız var. %0.09'luk bir değer kaybıyla 10.049 puandan bir açılış gerçekleştiriyoruz. 10.049'dan borsada açılış. Dün yükseliş hareketi vardı Borsa İstanbul tarafında. Bankalar da hareketliydi. Kapanışa doğru biraz geri çekilme olsa da bugün en çok yükselenler tarafında bilanço sonrası Oyak C var. 2.7 artıda, Kontrolmatik %3'ten fazla yükseliyor. MLP Sağlık, Coca-Cola, Destek Finans, Batı Söke, Anadolu Grubu Holding, CV Enerji, Katılım Evim en çok yükselenlerle. Düşenlerle dünkü finansalları sonrasında Tofaş var. %3.7 eksi de dün gece rakamlarını paylaştı. Sasa da dün sonuçlarını paylaştı. Bugün Tofaş ve Sasa üzerindeki geri çekilmenin devam ettiğini, Sasa'da %2'nin üzerindeki düşüş hareketini konuşuyoruz. Kardemir'de İş Bankası, Koza Anadolu, Pasifik, Eurasya bugünün değer kaybeden hisseleri olarak takip ediliyor. Borsa İstanbul açısından da yine bilanço bazlı fiyatlamaları görüyoruz. Şimdi dün gelen sonuçlar üzerinden de biraz gideyim Bilal Bey. Sasa'nın rakamları özellikle orada 10 milyar liranın üzerinde bir zarar rakamına işaret etti. Şöyle bir baktığımızda satışları yıllık yatay seyretmiş ama brüt karda %61'lik bir daralma yine karşımıza gelmiş. Satışların maliyetinde de %13'lük bir artışa işaret etmiş. Marjlar tarafında da düşüş var. 11.7 puan, 11.7 baz puanlık bir düşüşe işaret ediyor. Hem orayı sorayım hem de Tofaş'ın rakamlarını, yani dün Tofaş'ın rakamlarını takip ettiğimizde kar üzerindeki belirgin daralmayı ama satışlar üzerindeki artışı takip etmiştik. Bugünkü bu düşüş hareketini nasıl okumak lazım? Neye işaret ediyor finansallar?
Tabii. Bir kere Sasa tarafına baktığımız zaman sizin de belirttiğiniz gibi özellikle marjlar tarafındaki aslında zayıflama bir süredir devam ediyor ve önümüzdeki süreçte de aslında devam etme potansiyeli olduğuna işaret ediyor. O yüzden yatırımcıların bir miktar daha temkinli yaklaşmasını söz konusu olabileceğini söylemek mümkün. Bunun dışında yayının başında Tofaş tarafına değinmiştik. Belki tekrardan hani vurgulamakta fayda var. Orada kar rakamı ve FAVÖK rakamı piyasa beklentilerinin altında kalmıştı ama ciro tarafı önemliydi. Yıllık bazda ciddi manada bir artışa işaret etmişti. Hatırlarsak 87.3 milyar TL'lik bir satış geliri açıklamıştı Tofaş 3. çeyrek finansallarıyla beraber. Burada ifade ettiğim gibi önemli noktalardan bir tanesi, evet, FAVÖK tarafı piyasa beklentisinin altında kalmış olmasına karşın önümüzdeki süreç için hikayesine baktığımızda orada da mevcut durumda yeni model ve yeni varyant eklemeleri bu anlamda Tofaş için önümüzdeki süreçte katalizör, önemli katalizör olacaktır. Tabii 3. çeyrek özelindeki finansallar kapsamında yine değerlendirdiğimizde şirketin net nakit pozisyonunda olması bu anlamda bir avantaj veya bir pozitif etken olarak yine dikkate alınabilir. Bu kapsamda da değerlendirdiğimizde ifade ettiğim gibi 3. çeyrek finansalları evet beklentilerle çok böyle uyumlu olmasa da orta ve uzun vade için en azından hikaye veya katalizör görevi olacak bazı maddelerin veya başlıkların yer alıyor olması bu anlamda portföylerde yer alabileceğine işaret ediyor diyebilirim. Tabii yine ifade ettiğim gibi halihazırda baktığımız zaman beklentilerin altında rakamlar biraz daha kısa vadede TOFAŞ fiyatlaması için piyasayı temkinli olmaya itecektir. Bu tarafta göz ardı edilmemeli diye düşünüyorum ben açıkçası.
Bir de bugün tabii savunma sanayi üzerindeki rakamları da alacağız. Biraz orayı da sorayım. Yani piyasayı destekler mi Sahol'ün, Türk Telekom'un ve Aselsan'ın ve Coca-Cola'nın sonuçları tabii piyasa yakından takip ediyor. Savunma sanayi, yani jeopolitik riskler, güçlü aslında siparişler ve sözleşmeler, sürekli aslında orada siparişlerin geliştiğini okuduk. İhracat oranında da önemli bir artış ve ivme yakalanmıştı. Dolayısıyla orada ne beklemek lazım? Yani önümüzdeki dönem için bu hafta gelebilecek finansallarda. Zira haftanın son işlem gününde havacılık da, yani Pegasus ve Türk Hava Yolları da sonuçlarını paylaşacak.
Baktığımız zaman isterseniz havacılık tarafıyla başlayalım. Aslında havacılık tarafı genelde 3. çeyrek biraz daha böyle mevsimselliğin de etkisiyle beraber güçlü finansalları gördüğümüz bir dönem olur ama bu çeyrek biraz daha istisna olacak gibi duruyor halihazırda. Dolayısıyla havacılık için 3. çeyrek biraz daha böyle baskılandı, finansalların beklentilerle uyumlu veya böyle sürpriz yapmayacağı, olumlu anlamda çok sürpriz yapmayacağı bir beklenti söz konusu. Tabii finansallar açıklanınca bunu daha net şekilde görmemiz söz konusu olacaktır ama piyasadaki genel algı en azından bu şekilde biraz daha bu üçüncü çeyrekte bu anlamda görece zayıf demek, zayıf bir beklenti veya algı oluştu demek mümkün. Dolayısıyla biraz daha piyasa tarafı temkinli yaklaşıyor ama dünkü fiyatlama ve son birkaç işlem günündeki fiyatlama bu anlamda biraz daha özellikle Türk Hava Yolları fiyatlaması açısından baktığımızda olumluya dönmüş duruyor ama finansallara dair beklenti finansallar açıklanınca en azından daha net şekilde fiyatlamaya yansıyacaktır. O yüzden kısa vadede en azından fiyatlar finansallar açıklanana kadar bir süre daha piyasa temkinli duracaktır. Yukarı yönlü sert bir hareket görmemiz en azından finansallar öncesinde çok olası gözükmüyor şu aşamada. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Savunma tarafına baktığımız zaman aslında Aselsan özelinde özellikle de yılın ilk iki çeyreğinde oldukça güçlü finansallar açıklamıştı. Üçüncü çeyrekte de yine finansallar tarafında pozitif bir beklenti söz konusu. Bu anlamda baktığımız zaman beklenti ve genel anlamda fiyat performansı açısından baktığımızda son dönemde bir miktar geri çekildiğini görmekteyiz. Orada da finansallarla beraber buradaki tablonun tekrardan tersine dönmesi veya alımların biraz daha hızlanması söz konusu olabilir diye düşünüyorum ben.